Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırın temizliği yapacağım. Ben bu e, Arçelik fırını kullanıyorum. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Belki elinde böyle fırını olan vardır ve e, benim gibi kapağını nasıl açacağını bilemeyenler vardır. Şöyle basmalı düğmeleri ve saati var burada. Bu şekilde bir fırın. Şimdi ben bu fırının temizliğini yapacağım. Şöyle göstereyim sizlere. Bu kapağını açacağım. Fırınımın kapağının nasıl çıktığını sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü ben bu fırının kapağını nasıl açacağımı bulabilmek için bayağı uğraştım. Belki sizler de benim gibi sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Fırının şu yan tarafında, kapağın yan tarafında, şu kısımda bir girinti var. Şöyle. Onu aşağıya indiriyoruz. Eğer elinizle indiremezseniz bir kaşık sapıyla ya da bıçak sapıyla da indirebilirsiniz. Şu kısım. Benimki bu şekilde açılıyor. Şöyle fırınımın üzeri bu, burası böyle. Orada açılma yeri yok. Sadece iki tarafında böyle yanında bir çentik var. Hı, şimdi elimle zorlayarak açtım. Bakın şu. Yukarı itince de kapanıyor. Aşağı itince açılıyor. Diğer tarafında aynısı var. Onu da yapıyorum. Kapağı çıkaracağım şimdi. İki tarafında o gösterdiğim yerini açtıktan sonra kapağı yukarı kaldıracağız. Biraz yukarı kaldıracağız ve yavaşça çekerek çıkaracağız. Kapağı çıkardıktan sonra bizimkinin alt kısmında şöyle bir iki tane vida var. Birisi bu kısımda, birisi de şu kısımda. Bu vidaları açıp e, camını ikiye böleceğiz. Açacağız yani camının arasını yıkamam gerekiyor çünkü. Vidaları bu şekilde söküyoruz. Fırın temizliğini yapmam için bunu e, ara ara yapmamız gerekiyor. Ben fırın kapağımı nasıl açılacağını önceden bilmediğim için biraz zorlanmıştım. E, sonra keşfettik ve sizinle de paylaşmak istedim. Sizler de belki e, bu şekilde sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. İnşallah faydalı olur. Evet, şimdi kapağını çıkaracağız.
Evet, bakın burası da bayağı bir kirlenmiş. Evet, şu yan kısımda olan yeri çekiyoruz kendimize doğru. Bir parça çıkıyor bu şekilde. Onu da kenara alıyoruz ve diğer tarafı da aynı şekilde açmaya çalışıyoruz. Bu şekilde iki yan tarafı da açtık. Bu cam, şu üstteki cam e, metale yapışık olduğu için onu çıkaramıyorum. Bu arayı bez sokarak e, temizleyeceğim. Bu arayı böyle bezle beraber temizleyeceğim arkadaşlar. Ben açamadım bunu. Şöyle bir fırınımın kapağı zaten. Çünkü bu araya e, su girdiği için çok kirli gözüküyor. Onu araya bez sokarak temizleyeceğim. Fırının kapağını çıkardım. Şimdi şu raylı çekmecelerini de çıkaracağım. Şöyle ileriye çektiğimizde çıkıyor. Bu şekilde. Diğer tarafı da aynı şekilde çıkarıyoruz. Şimdi üzerine e, deterjan sıkacağım. Ben e, farmasinin bu ürününü kullanıyorum. Yağ ve kir sökücü. Şöyle bakın. Bitkisel ürün olduğu için durularken de çok sıkıntı olmuyor. O yüzden güvendiğim için bu ürünü kullanıyorum. Şu şekilde güzelce sıkıyorum. Tüm her tarafına sıkacağım bunu. Yağ sökücü çünkü. Bu şekilde iki saat bekleyecek arkadaşlar. Beklediğinde ancak sonuç alabiliriz. E, beklemeden yaparsanız e, üründen fazla bir performans beklemeyin. Biraz bekleyecek çünkü şey kimyasal ürün olmadığı için hemen etki etmez. Bekleterek etki alıyoruz. Ve bu şekilde bekletiyoruz şimdi. Spreyi sıktıktan sonra bekletirken şöyle e, alt üst ayarına getirerek derecesini de biraz yükselterek fırının şu kısımlarının ısınmasını sağlıyorum. Fırının bu parçalarını da şöyle yine bu yağ sökücüyle şu şekilde sprey sıkıyorum. Biraz bekleteceğim. Sonrasında ovarak yıkayacağım. Şöyle bakın, bu kısmı paslanmış biraz. Şöyle e, temizledikten sonra pas sökücü dökeceğim buraya da.
Bu şekilde de çıkarsa eğer bu şekil çıkaracağım, yoksa pas sökücü dökeceğim. E, fırının alt kısmı olduğu için bu camdan inen buharlar e, böyle paslandırmış. Çıkıyor ama bakın yıkayınca gidecek gibi. Bu şekilde beklesinler biraz. Fırın kapağının şu üst kısmını ve iç kısmına da yine bu e, yağ sökücüden sıkacağım. Şöyle bakın, yıkadığım metalin pası çıkmadı. Önce kuruluyorum. Sonrasında evde şöyle bir pas sökücümüz var. Her yerde kullanıyorum ben bunu. Evinizde bir tane pas sökücü alabilirsiniz. Yıllardır kullandığımız için de bakın şeyleri bile kabarmış, kağıtları bile. Şimdi e, bu kısma pas sökücü sprey sıkacağım. Şöyle kenara koyacağım. Ben diğer parçaları yıkarken bu çözülsün. Ben şimdi e, diğer parçalarını yıkamaya devam ediyorum fırınımın. Şu parçaları yıkadım. Şimdi güzelce durulayacağım. Şu ızgaralarını da yıkadım. Kenara aldım. Ee, uzunca bir sopayla da şöyle aradan sileceğim. E, camlar çıkmadığı için arkadaşlar e, biraz sıkıntılı benim e, fırının kapağı. Şöyle küçük bir oklava var elimde. Bezi oklavaya dolayacağım bu şekilde ve fırının araya sokacağım. Şöyle ileri geri bunu ittireceğim. Şöyle güzelce de baktım nerelerinde kalmış, tekrardan şu kısımları bir daha sileceğim. Güzelce kurulayacağım.
Fırının içini daha iyi görebilmeniz için şu lambasını yakacağım. Ee, şu tellerini de alıp e, lavaboda yıkayacağım. Şöyle zaten e, sürekli yıkadığım için temiz. Bunları kaldırıyorum. Şimdi e, kullandığım eski bir süngerin bu kısmı çok sert değil. Bu kısmıyla e, fırının etrafını sileceğim bu şekilde. Ufak ufak bastırarak, çok fazla da bastırmıyorum. Süngerle sildiğim fırınımı şöyle mikrofiber bezimi suyla sıkıyorum. Şöyle bir kasede su aldım yanıma. Sürekli e, suya batırmam lazım bu deterjanla temizlemem için. Önce şu dış kısmını şöyle bir güzel siliyorum. Fırının malzemelerini yıkadım, içini temizledim. Şimdi ızgaraları takacağım. Şuralarda delikleri var. Karşı taraflarda da geçirme yerleri var. Onları şu şekilde takacağım. Takması çok kolay. Tek elimle kamera tuttuğum için biraz zorlandım ama takması çok kolay arkadaşlar. Tek elimle bile taktım bakın. Şimdi malzemelerini yerleştireceğim. Kapağını takacağım. İndirirken bu parçayı aşağı indirmiştik. Takınca da yukarı çektik şimdi. Diğer tarafı da aynı şekilde bıçakla eşim yukarı kaldırıyor bıçağın ucuyla. Çünkü elle yapılırken zorlanıyor el. İki tarafını da taktıktan sonra kapağımız yerine yerleşti. Kapağı iki tarafını da kapattık, yerleşti.
Evet, tertemiz oldu fırınımız. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle yaşamda kalın.